Santry'de bir evdeyiz şu anda. Burası townhouse olarak geçiyor. Şöyle iki katlı küçük bir ev. Hemen gezelim. Girişi bu şekilde. Küçük bir masa, iki tane bank koymuşlar. Piknik masası gibi. Ve çit var. O yüzden oturduğunuz zaman komşular ya da yoldan geçenler sizi görmeyecekler. Bu alanın bu şekilde gizli olması güzel aslında. Şöyle kapıdan içeri giriyoruz. İçeri girdiğimizde, evet şu an hala içeride yaşıyorlar. O yüzden eşyalar var. Salon bayağı büyük de koltuklar var aslında. Çok yer kaplamış bence koltuklar, aşırı geniş. Bir üç, bir ikili, bir de tekli ama bayağı geniş bunlar. Şöyle bir alan. Kapının girişinde sağda da yine böyle bir puf koymuşlar. Orada bir alan var. Buraya böyle bir dolap koymuşlar ve burada da balkona çıkan, patio'ya çıkan bir kapı var. Burası da güzel ve minik bir alan yani. Burada da yine masa konabilir. Fan var. O anlamda biraz daha serin ön tarafa göre ve tabii ki gölge olduğu için daha iyi. Yola bakıyor ama önünde çim var tabii ki. Orayı kapatalım. Miloş da bana yardım ediyor bugün. Evet. Böyle bir alan. Şimdi salondan ilerlediğimiz zaman şu pencere var. Pencerenin önüne masa koymuşlar. Küçük bir masa ama olsun. Ve mutfak. Mutfak bayağı küçük. Şöyle yerdeki karo taşlardan <laughs> görebilirsiniz ne kadar küçük olduğunu. Şöyle dolaplar. Mikrodalga ve bulaşık makinesi siyah. Buzdolabı da siyah. Ama fırın beyaz. Ama burada iş yaparken şöyle görüntünüz en azından açık mutfak. Ve dediğim gibi burada küçük bir günlük masa. Salon. Ve şu ileride solda bir tane yarım banyo denilen tuvalet var. Sadece el yıkama yeri ve tuvalet, banyosu yok. Buna işte yarım banyo deniyor. Ve buradan döndüğümüz zaman da merdivenle yukarı çıkıyoruz.
Yukarı çıktığımız zaman bir tane banyo burada. Bu banyo üst kattaki ikinci odanın banyosu. Yani şu odanın banyosu. Bu odanın içine girdiğimiz zaman parke bu arada. Üst katta olduğu için tabii bayağı aydınlık. Yine yola bakıyor. Şu aşağıdaki patio'yu görebiliyoruz hatta. Şöyle epey aydınlık, güzel. Şöyle bir kıyafet dolabı var. Ama bayağı küçük bir oda yani. Buraya bir tek kişilik yatak anca yani. Hani çift kişilik koyulabilir ama çok daralır. Şurada çamaşır ve kurutucu. Onu da şöyle kapağı var, kapatabiliyoruz. Böylece görmüyorsunuz. Burada da ebeveyn odası. Ebeveyn odasında fan var fakat ışık yok. O yüzden sadece başucu ışıkları var. Burada da bir tane masa koymuşlar. Hani televizyon için dolap var vesaire. Çekmeceli bir sürü. Yani aslında bu oda çok fena değil, büyük. Çok karanlık şu anda çünkü bütün perdeler koyu renk. Ve dediğim gibi ışık yok. Şurası giyinme odası. Şöyle ışığı varsa açayım. Şöyle bir giyinme odası var. Bu tarafta ebeveyn banyosu. El yıkama yerini dışarı yapmışlar. Tuvalet ve banyo da bu tarafta. Şöyle küvet küçük yani burası da. Dediğim gibi. Bir tane closet da burada var, depo alanı. Şöyle minik, yine daha çok havlu askı koymuşlar ama böyle bir ebeveyn odası. Şu anda burada yaşayanlar var. O yüzden ev tabii ki çok dağınık. Bu arada evin kapısı şöyle çift kapı. Odanın kapısı pardon. Buradan aşağıya tekrar iniyoruz. İnerken de buraya bir bayrak asmışlar. Şimdi bu arada içeride şu anda çok fena bir boya gibi bir şey kokuyor ama banyoyu vernikliyorlarmış gibi bir şey.
Daha sonra şuradaki kapıdan tekrar dışarı çıkıyoruz. Bu görmüş olduğunuz ev 1986 yılında yapılmış arkadaşlar. Epeyce bir eski bir ev ve 180 bin dolara satılıyor. Aslına bakarsanız 180 bin dolara 2 oda, 2,5 banyo bir ev. Bu bir townhouse diye geçiyor. Yani yanındaki evle bitişik ikiz bir ev. İki katlı gördünüz zaten. Tabii çok eski ve şu anda da içinde yaşayanlar olduğu için, eşyalar olduğu için biraz daha kötü duruyor açıkçası. Girişteki o piknik masasının olması ve yan tarafta da küçük bir balkonunun olması aslında güzel, hoş. Ama tabii ki yani çok fazla bir yeşil alanı yok ya da bir kendinize özel bir havuz vesaire yapamıyorsunuz tabii ki. Burası bir site. Site olduğu için aidatının içerisinde işte tenis kortu var, ortak bir yüzme havuzu var vesaire. Evet, bunları kullanabiliyorsunuz. Ama aylık ödeyeceğiniz aidat yaklaşık 380 dolar. Dolayısıyla ev sahibi bu aidatı ödemekle yükümlü. İlkokul puanı 10 üzerinden 10 olması sebebiyle güzel bir mahalle diyebiliriz. Bunun dışında da genel olarak merkeze, işte marketlere vesaire yakın bir mahalle. Bir garajı yok ama sitenin ortak park alanları var. Oralara park edebiliyorsunuz aracınızı. Böyle bir ev değişik oldu. Gezdik, gördük. 180 bin dolar aslında epeyce uygun fiyatı. Siz neler düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz bu evi? Yaşanır mı yoksa ucuz ama yaşanmaz mı? Ne dersiniz? Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.